Merhaba sevgili çocuklar. Bu videomuzun konusu üçgen, kare ve dikdörtgeni isimlendirme. Hazırsanız hemen başlıyorum. İlk olarak üçgenle başlayalım. Bildiğiniz gibi çocuklar, üçgen üç köşesi ve üç de kenarı olan bir geometrik şekildir. Üçgenleri köşelerine yazılan büyük harflerle adlandırırız. Ve bir köşesinden başlayarak ister saat yönünde, ister saat yönünün tersine doğru yazar ve okuruz. Örneğin bu üçgeni YTK ya da TKY şeklinde isimlendirebiliriz. Burada da üçgenle ilgili 6 farklı isimlendirme görüyorsunuz. Bu sembollerimiz de üçgen sembolüdür. Yani KYT üçgeni ya da YKT üçgeni anlamına gelir. Üçgeni isimlendirmeyi öğrendik. Bir de üçgenin kenarları nasıl ifade ediliyor onu öğrenelim. Üçgenin kenarları çocuklar bulunduğu doğru parçasının üzerindeki köşelerin harfleriyle ifade edilir. Mesela burası YT kenarı ya da TY kenarı, burası YK kenarı ya da KY kenarı, burası da gördüğünüz gibi KT ya da TY kenarı. Öğretmenim biz bunu anladık, iyi de bu küçük harfleri niye yazdınız diye sorarsanız eğer çocuklar, bir üçgenin kenarı ayrıca karşısında bulunan köşedeki harfin küçüğüyle de isimlendirilebilir. Örneğin burada T köşesi var, öyle değil mi? T köşesinin karşısındaki kenar T kenarıdır. Ya da burada K köşesi var. K köşesinin karşısındaki kenar K kenarıdır. Yani üçgenin kenarları gördüğünüz gibi iki şekilde de isimlendirilebilir. Üçgenden sonra sırada kare var. Kareler de tıpkı üçgenler gibi köşelerine büyük harfler yazılarak adlandırılır. Ve yine tıpkı üçgende olduğu gibi istenilen bir köşeden başlanıp saat yönünde ya da saat yönünün tersinde okunur ve yazılır. Örneğin bu kareye biz S, B, A, C karesi de diyebiliriz ya da C, A, B, S karesi de diyebiliriz. Yine burada kare ile ilgili 6 tane isimlendirme görüyorsunuz. Karenin de kenarları aynen üçgende olduğu gibi doğru parçasının üzerinde bulunan köşelerin harfleriyle isimlendirilir. Örneğin bu kenar SC kenarı ya da CS kenarı şeklinde isimlendirilir. Burası AC ya da CA, burası BA ya da AB kenarı, burası da SB ya da BS kenarı.
Ve son olarak dikdörtgeni isimlendirmeyi öğrenelim. Aynen üçgen ve karede olduğu gibi köşelerine büyük harf yazıyoruz. Ve istediğimiz bir köşeden başlayarak ister saat yönünde, istersek de saat yönünün tersinde okuyup yazıyoruz. Örneğin ben bu dikdörtgene A, B, C, D dikdörtgeni de diyebilirim. Ya da buradan başlayıp tersine gideyim. C, B, A, D dikdörtgeni de diyebilirim. Yine burada dikdörtgenle ilgili 6 farklı isimlendirme görüyorsunuz. Kenarları da yine aynen üçgen ve karede olduğu gibi isimlendiriliyor. Mesela bu kenar AD kenarı ya da tam tersi DA kenarı. Burası DC ya da CD kenarı. Burası BC ya da CB. Burası da AB ya da BA kenarı. Şimdi öğrendiklerimizi kare, üçgen ve dikdörtgen üzerinde uygulayalım. Kareden başlayalım. Önce kareyi isimlendirelim. Karenin köşelerine büyük harfleri yazdım çocuklar. Şimdi istediğim bir köşeden başlayıp istersen bu şekilde, istersem de bu şekilde isimlendirebilirim. Nereden başlayalım? Mesela O'dan başlayalım. Bu şekilde isimlendirelim. O, Z, Ç, M karesi yazalım. Karemizi isimlendirdik. Bir de kenarlarını söyleyelim. Yazmayalım ama şöyle bir söyleyelim. Burası ZÇ kenarı ya da ÇZ. Burası MC ya da ÇM kenarı. Burası MO ya da OM. Burası da OZ ya da ZO. Şimdi sıra üçgende. Üçgenler genellikle hep ABC ya da KLM şeklinde isimlendiriliyor. Biz değişik yapalım biraz. F, yumuşak G, I yazalım. Hemen aklımdayken söyleyeyim çocuklar. Geometrik şekiller isimlendirilirken bir harf iki kere kullanılmaz. Yani ben burada Z'yi kullandıysam bir köşede, başka bir köşede Z'yi kullanamam. Ya da bu üçgende i'yi kullandıysam diğer iki köşede i'yi kullanamam. Üçgenimi bu şekilde isimlendirdim. Fi üçgeni. Peki bu üçgenin kenarları çocuklar nasıl isimlendirilir? Bu köşenin karşısındaki kenar yumuşak G, küçük yumuşak G ile, i'nin karşısındaki kenar yani burası küçük i ile, F'nin karşısındaki kenar da küçük f ile ya da FI kenarı, IF kenarı, burası F yumuşak G ya da yumuşak G F, burası da yumuşak G I ya da I yumuşak G şeklinde isimlendirilebilir. Dikdörtgenimin köşelerine T, U, Y, B harflerini koydum ve bu şekilde isimlendirdim. Acaba isimlendirmem doğru mu? T, U, B, Y dikdörtgeni şeklinde yazmışım.
Aferin size, yanlış çocuklar. Çünkü isimlendirirken bir köşeyi atlamışım. Yani U'dan B'ye geçmişim. Bu şekilde isimlendirme olmaz. Sırayla gitmeliydim. O yüzden B ve Y'nin yerini değiştiriyorum. Bu şekilde T, U, Y, B dikdörtgeni oldu. Artık kenarlarını da siz söyleyin canım. Mesela burası ne olacak? Evet, T, U ya da UT kenarı. Diğerlerini de artık siz söyleyebilirsiniz. Böylece videomuzun sonuna geldik sevgili çocuklar. Tekrar çalışması yapmayı ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.